Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sıfırdan Hayat serisinin e, başyapıtı, baş sağlayıcısı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Hayat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz diyemeyeceğim. Çünkü o seri zamanında güzeldi ve e, zamanında o seriyi olması gereken yerde bitirdik ve ben daha sonrasında Amerika'ya yerleştim ve Amerika'daki işlerimi kurdum ve Amerika'da da kendimi geliştirmeye devam ettim. Şu anda da Amerika'dayız zaten. Ee, karşımızda bir tane Bentley var ama hani işin gerçeğini öğrenince artık sizlerin de kafasında böyle bir süreç oturacak. İşte en son o videoyu çektikten sonra, Sıfırdan Hayat'ın son videosunu çektikten sonra yaklaşık iki yüz bölüm bir video çekmiştik. O videoyu çektikten sonra ben Avrupa'dan Amerika'ya geldim. E, Amerika'da yaşamaya başladım. Tabii ara sıra gidip geliyorum sürekli, e, Pastok şirketine gidip geliyorum sürekli ama tabii ana olarak artık burası da e, Amerika'da yaşıyorum. Çünkü işimin başındayım burada. E, çalışıp para kazanmaya çalışıyoruz ki Allah'a çok şükür durumumuz çok iyi. Bu ev bizim. Şu görmüş olduğunuz villa komple e, bizim kendi villam. Böyle tam da şehrin göbeğinde. Bu arada Los Angeles'tayız arkadaşlar. Los Angeles'ta şehrin göbeğinde duruyorum. Liman kısmında, daha doğrusu o e, Luna Park'ın o taraftayım. E, orada yaşıyorum. Evim burada. Şimdi benim hep bir hayalim vardı. Bir galeri sahibi olmaktı o zamanlarda. Bunu yaptık. Bunu başardık. Hani ben e, Pastok şirketini yap şirketindeyken de aslında bir galeri işiyle uğraşıyordum ama daha sonra oradaki o işi bıraktım. Buraya geldim. Burada aynı şekilde yapmaya çalıştım. Burada da yaptık. Burada da çok güzel bir lokasyona galeriyi açtık. Ve tabii sizlere bir sürprizim daha var. Bence yavaştan bir galeriye geçelim. Galeride gittiğim zaman zaten göreceksiniz neler olup neler bittiğini. Ha burada bir sıfırdan hayat değil. Bunu yanlış hatırlamayın. Bu söylemek istemiyorum. Hani burada bir sıfırdan hayat çekmeyeceğiz. Burada sadece bir galeri işi yapacağız. Bu galeri işini de sizlere video halinde bu şekilde sunmuş olacağız. Şöyle aracımızın içerisine gidelim. Bentley Bentayga olması gerekiyordu bu araba. Öyle aldım şeyden çıktım, galeriden çıktım, eve geldiydim en son. E, arabalar benim değil, onu söyleyeyim. Ben arabaya ihtiyacım yok. Çünkü zaten galeri benim. Galeride bir sürü araba var. İstemiş olduğum arabayı istediğim zaman sürüyorum. E, bugün de Bentley'i aldım. Bentley ile gelmiştim en son eve. Şimdi şöyle aracımızı bir çalıştıralım. Bir galerimize gidelim arkadaşlar. Açıkçası çalıştıralım. Biraz değişik bir araç bu arada. Ee, videonun altında yorumlar kısmında aracın linkini bulabilirsiniz. Oradan gidip sizler de bu aracı indirip oynayabilirsiniz. Bu arada hem A T S'de hem de E T S'de bu modlar çalışıyor. Onu da söylemiş olayım. Ee, tabii bu ev çalışmıyor. Ev yok normalde. Bu evi ben kendim e, yaptım burada. Şöyle yavaştan bir çıkalım. Herhangi bir problem problem var mı burada? Şuradan şöyle ayrılacağız.
Tamamdır. Şuradan şöyle bir geçiyorum. Sürekli yaptığım şey, sıkıntı olmuyor. Buradan hemen şöyle kısadan dönüp gidiyorum. Birkaç kez polis geldi bu arada ceza kesmek için ama dedim hani benim işim burası. Mecburen ileriden dönmek yerine buradan direkt gidiyorum. Onlar da herhangi bir problem olmadı. Kabul ettiler bu durumu. Ben de dedim hani burada bu arada konuma bakar mısın? O kadar güzel bir yerdeyim ki buradan direkt liman görünüyor karşıda. O Luna Park'ın olduğu falan sahil direkt görünüyor. Los Angeles sahili. Gezeceğiz. Buraları da dolaşacağız. Sizinle Amerika'da road trip bile yapacağız. Birazcık geleceğiz. Pas Cardealer görüyorsunuz ve Oyun Pas and Keremçin olarak burada karşımıza çıkıyor. Evet, Kerem de yanımızda. Kerem'le beraber yapıyoruz bu işi. Şöyle logolarımız falan. Bu arada ışıklı bunlar. Işıklı, gecede bayağı güzel duruyorlar. Onu da buradan söylemiş olayım. Biz en son oradan ayrıldıktan sonra, ben Amerika'ya geldikten sonra Kerem'le sürekli iletişim halindeydik. Kerem de zamanında bizimle beraber çalışmıştı biliyorsunuz. Kerem'le iletişim halindeydik. Dedim ki işte ben gidiyorum, hani Amerika'ya gideceğim. Sen de gelmek istersen orada dedim hani işleri kurup e, bir yoluna sokmak istiyorum. Ama dedim hani ben işi kurayım, daha sonra gelmek istersen sen de gelirsin dedim. O da tamam dediydi. Ben işleri falan kurdum, onu da çağırdım buraya yanıma. Ve beraber burayı e, işletiyoruz açıkçası. O birazcık daha böyle işin goy goyunda, tamamen şov peşinde Kerem. E, full araçları falan alıyor buradan. <laughs> Gidiyor, ne yaptığı belli değil. Araba bir geliyor, tamponu kırılmış, orası kırılmış, burası kırılmış. Ya şeyde burada bir de kendimiz de yapabiliyoruz. Parçalar falan da var bizde. O yüzden rahatız, hani bir sıkıntı yok. Kırıp kırıp yapıyor, dağıtıyoruz falan. Ama güzel bir lokasyon, güzel bir yer bu arada. Şöyle aracımızı da şuraya bir çekeyim. Birazcık da şeyden bakalım şöyle. Bir sürü araç var burada. Bir sürü video çekebiliriz yani. Farklı farklı araçlarla farklı farklı noktalara gezebiliriz, gidebiliriz. Road trip yapacağız bu arada. Ee, onu da söyleyeyim. Yani Amerika'nın çeşitli yerlerini araçlarımızla beraber gezerek sizlere video çekmeye çalışacağız. Arkası nereye çıkardım arabanın ya? Bu arada bayağı e, ünlü bir nokta. O yüzden sürekli araçlar burada satılıp duruyor. Yani araç pek kalmıyor elimizde. Şöyle bayinin içerisinde araçlar var. Aston Martin falan var içeride. E, o şekilde yani dışarıda da görüyoruz. Mustang'ler var, Jeep'ler var, işte Subaru'lar, Mubaru'lar var. Aşağıda arkada Ford'lar var. E, do, pardon Dodge'lar var. Çeşitli araçlar falan var. Burada satıyoruz işte bunları. E, Pas Cardealer, Oyun Pas and Keremçin olarak da burada e, güzel bir lokasyonda bulunuyor şirketimiz, yerimiz. Ha, mutluyuz, paramız var, huzurluyuz. <laughs> Arada dediğim gibi ben bir gidiyorum Pastog'a. E, oraları bir ziyaret ediyorum, tekrar geri geliyorum ama tabii asıl işimiz burası. Artık burada da ekmeğimizin peşindeyiz. Yani kayboldum sanmayın arkadaşlar. Aslında ben yokken hani gözlerden uzak, sıfırdanhayat bittikten sonra bunlarla uğraşıyordum. Bu işlerle uğraşıyordum. Ve artık dedim ki hani bir yerden de artık başlayalım. Bir hani gırgır, muhabbet, şamata yaparak yolculuklarımızı yaparız, dolaşırız falan gibisinden bir fikir yürüttüm. Şimdi şuradan bir çıkalım. Ufaktan da bir Los Angeles turu yaptırayım sizlere. Daha sonrasında da videomuzu noktalarız. E, bu videolar pek uzun olmaz. Araç tanıtımı, araç gezisi falan yapacağız. Mesela araçları test edeceğiz sizlerle beraber bu videolarımızda, bu serimizde. Yani çok fazla araç var artık. Yani bu işte de bayağı iyi olduğumuz için e, hem Kerem hem ben bol bol araçları göreceksiniz. Araç videolarını göreceksiniz. Hızlı, uzun videolar, kısa videolar fark etmiyor. Bir şekilde bunları sizlere sunmaya çalışacağız. Şöyle bir yukarıya çıkalım. Yukarı caddeye çıkalım. Caddeden arkaya döneceğiz. Gideceğiz. Buradan böyle dönülmüyor. Mecbur böyle dönüyoruz. Bu birazcık yola az sıkıntı buranın da. Neyse bir şekilde idare ediyoruz. Bu arada e, burada Tesla'ları boykot ediyorlar. Mesela şurada Tesla var ama iyi sağlam kalmış yani. Tesla'lar boykot. Amerika'da bayağı bir sıkıntı. Hükümet falan değişti burada. Ondan dolayı Elon Musk falan işte hükümet destekçisi falan vesaire olunca bütün Tesla'ları hallediyorlar. Artık Audi logoları falan yapıştırıyorlar arabaların arkasına. Bize de geliyor şeyler, Tesla'lar falan. Millet Tesla'sını satmaya çalışıyor falan ama yani yapacak bir şey yok. Biz galericiyiz sonuçta, alıyoruz arabayı. Bir başkasına satıyoruz. Adam gidiyor boss şey e, Audi logosu takıyor, işte farklı Dodge logosu falan takıyor. Yani arabayı bir nevi şeyden çıkarıyorlar. Yani o Tesla görüntüsünden çıkarıyorlar ama Cybertruck'lar var mesela. Cybertruck'ı adam değiştiremiyor. O ikonik görüntüsü var o arabanın mesela. Onu değiştiremiyor. Çoğu arabayı yaktılar, yıktılar var ya, ne bileyim, benim yeni satmış olduğum arabayı sokakta yakmışlar mesela. Böyle ilginç ilginç insanlar var. Böyle ilginç ilginç durumlar var. Ha, bunları da yaşıyoruz tabii burada ama alıştık. Alıştık, yapacak bir şey yok. Ee, sonuçta bu bizim işimiz. <clears throat> Bunu da böyle kabul ediyoruz. Şimdi şu ileriden düz gideyim, aşağı ineyim. Siz biraz Los Angeles'ı zaten biliyorsunuz. Eski G T A oyunlarından <laughs> ya da G T A beştendir falan Los Angeles'ı az çok tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Aynı yer, herhangi bir değişiklik yok. Burada yaşaması heyecanlı, güzel bir yer aslında Los Angeles ama tabii ee, bir işin olması gerekiyor, bir ekstra bir olay olması gerekiyor. Bu arada altın kartım var. Ben onu merak ederseniz de Amerika'da bir e, Trump Bey'in çıkarmış olduğu altın kart <laughs> muhabbeti vardı, onu da aldım. <laughs> Beni buradan go- kovamıyor mesela. Parayı bastı kaldık abi. Para var, huzur var. Kerem'inkini de hallettik. Ee, Kerem de burada kalabiliyor. İstediği zaman o da gidip gelebiliyor şeye, Avrupa'ya. Yani mutluyuz, rahatız. Ama dediğim gibi sizlerle beraber videolarda böyle güzel gezintiler yapacağız. Road triplere çıkacağız. Ee, yolculuklarımız böyle eğlenceli bir şekilde olacaktır. Ee, inanıyorum. Güzel güzel videolar olacak ya. Bundan eminim.
Hayırlısı olsun. Tekrar başladık bakalım. Bir sıfırdan hayat olarak değil de bu sıfırdan hayatın yan çarı olarak düşünün bunu. Bir böyle sıfırdan e, car dealer mi diyelim? Pas car dealer <laughs> olarak görebiliriz belki. Sıfırdan böyle arabamızı alıyoruz, yolculuğumuzu yapıyoruz, videomuzu çekiyoruz. <clears throat> Yeni bir hayat olarak gö-, yaş-, düşünebiliriz bunu açıkçası. E, bence de güzel olabilecektir. Amerika yani klasik Amerika. Ama hani Avrupa'dan daha iyi. Benim, benim için Amerika, şey, Amerika Avrupa'dan daha iyi. Buradaki yollar falan bu tür araçlar için çok iyi. E, yolculuk yapmak için falan çok iyi. Hal böyle olunca burada iş yapmak da güzel. Ekonomik sıkıntın yok. Bir kere o baştan kafa rahat. Ekonomik sıkıntı olmadığı için her şeye kolaylıkla uğraşı, ulaşabiliyorsun. En yeni çıkmış arabayı tak bugün çıktığı anda alabiliyorsun. Abi, çok rahatlık bir şey. Yani şu ana kadar sürmediğim araba kalmadı diyebilirim. Bu arada burayı da hatırlıyorsunuzdur. G T A beşteki o oyunun başlamış olduğu nokta burası. Hemen şu aşağıda başlıyordu. Hatta şuradaki evde başlıyordu diyebilirim. Ee, orası burası. Güzel yerler ya. Gerçekten hani görülmesi, gezilmesi gereken yerlerden bir tanesi Los Angeles. Hoş bir şey. Mütevazi bir yer bu arada. Ee, birazcık da turistik bir kısım. Yani bu kenar kısmı, hat kısmı turistik bir kısım. Ee, para varsa rahatsın. Yani para varsa burada işlerini koyabiliyorsun, yoluna sokabiliyorsun vesaire. Gayet de iyi oluyor öyle. Birazcık Los Angeles dışına doğru çıktık ama zaten videomuzu noktalayacağız. Ben sizlere böyle bir haber vermek istedim. Yepyeni bir seri başlatıyoruz artık. Ee, onu da buradan söylemiş olayım. Dediğim gibi aracın mod-, in-, vi-, modunu videonun altında bulabilirsiniz. Oradan indirip sizler de kullanabilirsiniz. Bu ilk video olduğu için böyle, e, araç tanıtımından daha çok araçta gezintiden, aslında araçta yine gezi-, gezdik yani bir sıkıntı yok ama daha çok hikayenin başlangıcından bahsetmiş oldum sizlere. Tabii ilerleyen bölümlerde daha farklı yerlere, daha farklı şeylerle beraber gezmeyi düşünüyoruz. Umarım keyif almışsınızdır bu videoyla beraber. Şöyle bir duralım şurada. Arabayı çekelim. Evet. Evet arkadaşlar. Aracımız bu. Böyle bir araç. Gezeceğiz. Daha çok yerimiz var. Gezeceğiz, göreceğiz. Amerika çok büyük bir yer. Ee, road tripler yapacağız. Farklı eyaletlere gideceğiz arabalarla, güzel arabalarla, gezmelik arabalarla, dolaşmalık arabalarla. Yani bir şekilde hayatımıza bakacağız. O yaşayamadığımız hayatı Amerika'da yaşamaya çalışacağız inşallah. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.